Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben mods_hira. Bugün sizlerle ne yapıyorum? Bugün sizlerle vlog çekiyorum. Her zaman gibi. Aslında her zaman gibi değil. Çünkü çoğu zaman makyaj videosu çekiyorum. Evet. <clears throat> Kargom geldi. Kargoyu açacağız. Ürün deneyeceğiz. Bir de gün içinde neler yapıyorum. İşte cilt bakımıdır vesairedir. Neler yapıyorum onları göstereceğim. Farkındaysanız bu ara aşırı kötü bir cildim var. Görüyorsunuz lekeli. Burnum siyah noktalar var. Burada bir sivilce var. Bakın. Bu şekilde yani. Bu ara çok kusurlu bir cildim var. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Yani Allah böyle yaratmış. Neyse kargoya geçelim. Böyle bir kargo geldi. Kutuyu açayım. Tekrar. Sabitleyecek hiçbir yer bulamadım yatakta. Tadam! Bundan geldi. Bundan aldım. Daha doğrusu. <clears throat> Bu bir zayıflama kahvesi gibi düşünebiliriz ama ödem attırıcı da aslında. Bu şekilde. Daha önce açtım. Ambalajlı geliyor ürün. Bu şekilde on gün boyunca kullandığımız şeyleri işaretliyoruz. Ay on gün dedim ya, otuz gün. Böyle. Bayağı var içinde kahve. Tabii şu an yirmi dokuz tane var içinde. <clears throat> Çünkü açtım. Bir tanesini yaptım ve sizinle deneyeceğim şimdi. Bir şeyleri kutularında saklamayı çok seviyorum. Özellikle de bu şekilde kutularda geliyorsa. Böyle seviyorum. Yapacak bir şey yok. Şöyle iki yüz, iki yüz milimlik bir suya kaynattım. Bunun içine koydum.
Kokusu gerçekten kahve gibi. Şimdi bu ürünün bir güzel yanını daha söylüyorum. Reklam yok bu arada. Keşke reklam verseler. Çok pahalıydı. Neyse. Hindiba kökünden yapıldığı için içerisinde kafein bulunmuyormuş. Bu güzel bir şey. Kahve gibi kokuyor. İnşallah tadı da öyledir. Ki çok kafein tüketen, kahve içen biri yani. Ondan dolayı iyi olabilir bu. Tadını merak ediyorum. İnşallah çok sıcak değildir. Yanarım yoksa. Kötü değil ha. Vallahi değil. Tadı kahve gibi. Şey değil yani. Hani sanki bitki çayı içiyormuşsun gibi değil. Şaşırdım. Daha böyle bitki aroması bekliyordum. Ama e, sert bir kahve tadında. Güzel yani. Ama içinde kafein yok. E ama bu zaten bir artı yanı. Kafein olmaması güzel. Ama kafeini de severim yani. Neyse. Tadı iyi. Sevdim ben. Ilınmış bu arada. O da iyi. Kahverengi. Bildiğiniz kahve şeyinde. Tadı ne gibi biliyor musunuz mu? Hani granül kahveler var ya. Sade ama simsiyah olanlar. Ondan gibi. Ondan sanki bir tık fazla koymuşsun da normal koyacağın şeyine. Bir tık fazla koymuşsun, onun gibi tadı. Yani öyle geliyor bana. Bilmiyorum. Alırsanız siz de deneyin. Ödem attırıcı, bağırsak düzenleyici etkileri varmış. Zayıflama yardımı da varmış. Kötü bir yanı da yokmuş. İnternetten araştırıp almıştım zaten. Bakabilirsiniz. Videonun devamında görüşürüz. Şu kahveyi bitireyim. Lavaboya gidelim. Size göstereyim yeni aldığım cilt ürünleriyle. Bay bay.
Evet, burada yeni bir güne geçmiş bulunuyoruz. Ee, burada markete giderken hem güzel bulduğum için video falan alıyorum. Hem de size biraz video çıksın diye. Öyle yani. O gün video çekmeye devam edemedim aslında. Devam edecektim. Aklımda güzel şeyler vardı. Ama gerçekten sinir krizi falan geçiriyorum <laughs> artık. Burada da terlikle çıkmışım ayakkabı yerine. Onu gösteriyorum. <laughs> Bunu Instagram'a atmak için çekmiştim. Burada ters yöne girdim. Ee, evin yolunu karıştırmaya çalışıyorum falan. <laughs> Kaybolursam yani geri döneceğim. Burada da Sesil'in ürünü deniyorum. Burada sesi kapatıyorum artık.
Tamam dedi. Gidelim. Böyle böyle şey yapıyor. Ee,
Evet. <laughs> Şimdi sessiz bölümler, sessiz bölüm değil aslında. Ben gene oraya konuşma ekleyeceğim büyük ihtimalle. Ama yani konuşmadığım bölümler, konuşup ama konuşmadığım bölümlerde geçti. Şimdi saç maskesi deniyoruz ve video bitsin artık. Çünkü bir haftalık toplu vlog çektim gibi bir şey oldu. Bir dakika.
O yüzden son bir iki ürün deneyip kapatacağız. Bu ürünü <laughs> denedik. Bir hafta bu videoda galiba iki ya da üç tane falan ürün denemiş oluyoruz. Öyle de güzel bir video <laughs> oldu. Ee, bir hafta öncesinde Plezium'un e, bir kahvesini denemek için açmıştım. O gün aslında videoyu devam ettirecektim ama sinir stres seviyesi fazla olunca videoyu çekmeyi unuttum ben. <laughs> Öyle. Şimdi arkadaşlar göstereceğim size. Bir dakika. Şu an karnımın şişliği azaldı. Bu daha iyi bir başlangıç çünkü hindiba kahvesi olarak geçiyor. Kafein tüketimim azaldı. Ondan sonra yani başka da bir faydasını <laughs> görmedim şu anda. Uykuyla ilgili hiç problem yaşamıyorum. Zaten uyuyamıyorum. Yani o yüzden <laughs> yaşamıyorum. Uyutmuyor beni. Yani öyle. Ondan sonra galiba bu seslerin şeyini denedik videoda. Ee, ama ben bunun içine kırmızı rujumu koydum. Şimdi size tekrar göstereceğim. Bunu deniyoruz. Bakın bu ürün. Böyle duruyor. <laughs> İçine çok azıcık kırmızı ruj koydum sadece. Şimdi bunu siliyoruz. Ve saç maskesini deniyoruz. Şöyle. Dudağımıza da BİM'e gelen böyle vanilyalı bir lip balm vardı. Onu aldım. Onu sürüyor. Çok kurutuyor dudağı. Güzel gibi aslında ama değil gibi de. <laughs> Öyleydi yani. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar ben saçlarımı çok boyayan biriyim. Ve hala da boyalı. Bakın ön taraflar, buralar, buralar ve arkası da aynı o şekilde boyalı. Ve ben de artık saçlarıma önem göstermeye başlayacağım. Çünkü yavaş uzamaya başladı benim saçlarım. Bunu kullanacağım şimdi. Deneyelim bakalım. Güzel olursa alırım bundan. Ama olmazsa nine.
Aşırı karışık saçlarımı düzeltmeye çalışıyorum. Bakın dolanık. Arkadaşlar ben düzenli bir insan olamıyorum, sorun o. O yüzden hani cilt bakımı yapacağım derim, bir sürü şey alırım, bir sürü serum alırım, bir sürü krem alırım. Asla yapamam. Al. Mesela buna saç taramak da dahil. Sadece tek düzenli yaptığım şey diş fırçalamak olabilir. Böyle. Görüyorsunuz. Saçlarım çok yağlanmadı. Böyle aşırı bir yağlanması yok şu anda. Ama yani bir üçüncü gün yağlanması bu. Yani benim için. Şöyle dökülen saçları görebiliyor musunuz acaba? Bana çok net de size hiç görünmüyor gibi. Bayağı dökülüyor saçlarım. Şimdi bunu kullanalım. Size bir haftalık video çektim ya. Aferin bana. Dipten uca dediği için dip burası. Uç burası oluyor herhalde. Şimdi ben bunu iyice süreyim, geleyim. Ya da hızlandırsam mı? Hızlandırayım bence. <laughs> Hızlandırayım bence. Saçlarım ama bayağı uzamış değil mi? Şu altlara hiç gelmiyor şu anda. Bakın yine döküldü. Şimdi bir beş ila yedi dakika bekleyecekmişiz. Arkasındaki talimat bunu söylüyor. Saçlarım çok dökülüyor bu arada. Lanet olsun. Şimdi bunu hemen çöpe atıyoruz. Unutma ihtimaline karşı. Evet. Böyle beş ila yedi dakika arasında bekliyorum. Yıkayıp kurutup geliyorum. Kurutmayabilirim de ama kurumuş haliyle de durabilirim. Belli olmaz benim için. Sizi öptüm. Video burada biterse şaşırmayın. Mutlaka seslendirmeyle beğenin <laughs> falan derim yani. Bay bay.
Evet arkadaşlar, saçlarımızı e, yıkadık, ördük. Yani güzel gibi, yani iyi gibi de. Annem sağ olsun örüyor şimdi burada. Ördü, çok güzel yaptı yani. Bitişini koymadım artık. Neyse, siz videoyu beğenin, abone olun artık. Bir şeyler yapın kendinize göre. Sizi öptüm. Görüşürüz. Bay bay.